Aa, ne oluyor? Tövbem yarabbim, bismillah. Oo, burası ne? Karlı bir adaya geldim ve buradan iyi orada da et ve iron golem yapma var. Şöyle şuradan böyle yürüyüp gidelim. Belki bir tane bir şey buluruz. Hadi bakalım. Oğlum yok bir şey. İşte yalandan buraya gelmişim ya ben. Üf. Lan Blaze.
Ah ah ah. Sonunda seni buldum Herobrine.
Oğlum ne demek? Ne bulması lan? Neden danışıyorsun?
Sen benim ordumu yenmiştin. Şimdi sıra yenmek sırası.
Dur bakayım yanına.
Gelme.
Aa, atma atma atma. Tamam tamam gelmiyorum.
Aa, işte böyle yanırsın.
Ah, kendimi de yandırdım. Hop. Oğlum seni o oturum lan. Allah. Vur vur. Ah, ah yandım yandım, vallahi yapma. Vallahi yapma. Vallahi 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 öldüm lan. Of, yeniden canlandım. Ya bu nasıl?
Ah ah ah, yeniden doğmana sevindim. Yeniden doğmak.
Yeniden ölüm demek. Oğlum neden danışıyorsun? Veya sen benden ne istiyorsun? Şu etleri de şöyle at ya. Ya bu nasıl bir videoya geldik arkadaşlar?
Beni bulmak istiyorsan.
Savaş. Arkadaşlar bu Blaze'i bulup öldüreceğim ve videomuzun sonuna geliriz ya. Senin videolarını ele geçireceğim. Sen ne diyorsun? Aa, gel beni bul sıkıysa. Bulacağım mı? Etrafı can ettim. Beni buradan sanmıştı. Önce de neyse. Beni burada, Allah burası çok kötü bir yerde. Oğlum çabuk gel buraya. Aa, burayı geçmedik biz. Buradan biz buradan geçmiştik. Oğlum neredesin? Maymun herif.
Oğlum sen kim oluyorsun?
Allah öldür.
Arkadaşlar biz şöyle şu köye gidelim can hasar almadan çünkü canımız bayağı lazım olacak da. Hadi o zaman videomuza geçelim. Oo, 3 can gitti zaten. Evet, bir şey olmaz. 3 canımız. Oğlum ne oluyor? Heh. Şeymiş. Oyun dolmuş. Ya bu ne? Kömüre ihtiyacımız var. Oğlum ben Blaze seni göremedim.
Evet, sen göremezsin.
Ya köylü. Ha. Lan oğlum köylü danışmanı bildi. Bana yem verir misin? Tamam. Ama yemimiz yok. Eğer bir süre içinde o Blaze'i öldürüp onun kanlarını bize getirebilirsen seni ne yemek vereceğiz ne?
Oo. Ya şuradaki evime bakayım.
Oğlum zombi beni vurdu lan o. Oğlum o golem. Yardım edeceğim size. Ay gel. Golem.
Ne oldu?
Ne oldu lan? Bana Blaze öldürmekte yardım edebilir misin? Warden'la savaşacağım ya, git buradan. Warden onun adam. Warden'ın adamı o. Hadi videomuza geç. Oğlum ne oluyor? Warden'la golem savaşıyor. Arkadaşlar ben köye giriyorum ya. Çorluk geldi. Aa Warden gelmiyor. Warden. Vallahi bak. Warden geliyor. Warden gelme abi. Abi gelme. Abi seninle dosttuk biz. Oğlum. Warden girme. Oh. Arkada ah. Ne oluyor lan? Şuradan da. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.